Allah aşkına tamam.
Hocam Yüksek Divan Kurulu toplantılarında bakın arkadaşlar bakın.
Evet.
Ya Gökhan abi çok özür dilerim.
Ben size
Geçen sene toplandı kongre üyeleri. Ali Koç'un doğum günü kutladılar ve bir isyan yok ya. Bir Allah'ın kuluna çıkıp demedi ya biz buraya ligden çekilmek için gelmedik diyemediler ya. Siz ya böyle bir durumdan realite olduğunu düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz abi.
Fenerbahçe'deki Yüksek Divan Kurulu üyeleri ki onların içerisinde benim arkadaşım babaları, dedeleri de var. Kısmen abi dediğim insanlar da var. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurullarında kürsüye çıkan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bir saatlik konuşmasının 58 dakikasını Galatasaray'a ayırıyor ve her Galatasaray dediğinde ayakta alkışlanıyor. Her Galatasaray dediğinde. Şimdi ahlak dersi verenlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Metin Öztürk'ün yaptığı açıklama sonrasında Metin Öztürk'ün açıklamasını bir saniye bekletelim.
Var mı o? Var galiba Metin Öztürk'ün açıklaması.
Bugünkünü söylemiyorum.
Buyur abi.
Metin Öztürk'ün Ray Manay konusundaki açıklamasına bugün, ertesi gün Acun Ilıcalı'nın verdiği bir karşılık var.
Verelim onu da istiyorsan, o da vardı. İster misin?
Olur olur onu verelim.
Çok üzerine konuşuruz daha iyi olur.
Tamam,
Üzerine konuşuruz daha iyi olur.
Abi hocam o sırada siz abonelik ister misiniz?
üzerine konuşalım. Şimdi Acun...
Gelsin üzerine konuşalım ilk
Çocuklar, çocuklar Allah aşkına abone olun.
Tamam abi.
205 bin olmak üzereyiz hocam.
205 bini patlatalım. Her gece 1000 istiyorum. Bu hesaba göre 1000 veya 2000 istiyorum. 300'ü buluruz yılbaşından sonra bir ay sonra.
Bravo hocam işte.
Kabaca hesap yapıyorum.
Bravo hocam. Bravo. Mükemmelsiniz.
Ya orası çok uzun. İşte kasten Fenerbahçe maçında oynamamış kalmış.
Evet.
Soytarı moytarı dedikleri yere gelelim. Var mı o soytarı dedikleri yer?
Şike iması yapıyor bizim maçta oynamamasına diyor.
Kimsenin şike iması yaptığını da düşünmüyorum. Ben şike iması yaptıysa da Manay ile ilgili.
Konuşmaya gel desen ortada kimse yok diyor mesela.
Tamam.
Konuşmaya kimse yok diyor.
Ya soytarı diyor. Galatasaray'ın ikinci başkanına soytarı diyor. İşte dedi.
Bu laf dendi mi ben bunu hatırlamıyorum.
De söyledim.
Vallahi ben duymadım.
Soytarı dedi. Ha.
Metin Öztürk'ün suçlamaları için bir şey yapacak mısınız?
Ha.
Ben de kendisine ağır şekilde suçlama yapacağım. Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Açık açık söylüyorum. İnsanlar birinin namusuna dil uzatırken hadlerini bilecekler diyor.
Peki. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bir açıklaması var. Trabzonspor Başkanı olduğu dönemde ya da hemen sonrasında.
Aynen.
Evet.
2010-2011 futbol sezonunda şike yapılmadığını söyleyen şerefsiz, haysiyetsiz, namussuzdur diyor. Buna cevabı Acun Ilıcalı'nın derhal vermesini istiyorum. Ya da Acun Ilıcalı'nın bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir cümlesine Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'ndan bir cevap bekliyorum. Çünkü bu da ikisiyle belki birbirlerine söylenmedi ama farklı farklı düşünceleri. Birisi ona, birisi şerefsiz. Yani her ikisi de şerefsiz diyor. Öyle ya da böyle birisi. Bir ikinci soru. Ahlak dersi veren insanların Türkiye'de şunu unutmamaları lazım. En çok ne için bağırıyorsan, en çok ne için bağırıyorsan, ben para, pul desem param yok dersin. Hırsızlık bilmem ne falan filan, hırsız mısın acaba dersin falan. Ahlak dersi veren insanların geçmiş dönemde Ali Koç, Aziz Yıldırım, farklı farklı dönemlerde Acun Ilıcalı, çok önemli bir şey. Ali Koç'un ifadesi var. FETÖ, yani terör örgütü artı, FETÖ artı Okan Buruk dedi. Teknik direktörü dedi. Bak FETÖ artı teknik direktörü dedi.
Kim dedi bunu?
Kim dedi bunu?
Ali Koç.
Ali Koç Okan Buruk için dedi.
Yine de yüksek Ali Koç Okan Buruk için söyledi. Yüksek Divan Kurulu toplantısında. Türkiye'ye şikeyi Galatasaray sokmuştur dedi Aziz Yıldırım. Bu ve benzeri sayısız açıklamayı örneklendirebilecekken insanların birbirlerine şunu artık söylemeleri lazım. Sende ne suç varsa en azı da bende o kadar var. Çünkü hepiniz başarısızlıkları dönem dönem, başarısız olduğunuz dönemlerde dönem dönem sürekli bunları yaptınız.
Her iki tarafta yani.
Herkes, herkes ya herkes. Bakın şunu aklı selim sahibi olup düşünmek lazım. Belki şu anda Türk futbolunda oluşan tablonun içerisinde benim de, Ahmet Çakar'ın da, Hakan Gündoğar'ın da, Bışar Özbey'in de payı var. Ama yönetenler hep en büyük payı medyaya çıkarttılar.
Tabii.
Ben transfer yapmadım. Ben hakem ayarlamadım. Ben MHK başkanı ayarlamadım. Ya bu ülkede Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın taşeronluğunu yapan adam MHK başkanı oldu. Bu ülkede Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyelerinden birisinin okulunda maaşlı personel MHK başkanı oldu. Ve o MHK başkanının oradaki görüntüleri Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na gönderdiğine ilişkin iddiaları var. Erden Timur orada yaşıyor, kendi iddiası, benim değil. Şimdi ahlak dersi verirken insanlar geçmişte neler yaptığını, neler yaşandığını unutmadan konuşmalı. Yani burada atıyorsunuz, tutuyorsunuz, aa o falan. Sipariş soru gelmediğinde verdiğiniz cevap da orada. Bir genç gazeteci kardeşim diyor ki Acun Ilıcalı'ya, Sabah grubunun, Turkuaz grubunun Mustafa Mandev mi?
Mustafa Mandev.
Nerede çalışıyor
Evet.
Evet.
arkadaşımız?
TV Spor'da.
TV Bu Spor'dan Mustafa. Seni yürekten alkışlıyorum, ayakta alkışlıyorum sevgili kardeşim. Bunun bir sebebi var. Çünkü soru sordun. Çünkü gazeteci soru sorar. Muhabir soru sorar. Ve soru sordu, soruya kadar tuzak soru mu?
Sorun ne olduğunu söyleyelim.
Evet.
Diyor ki
Derbi maçının hakemini öven.
Evet.
Ha bu arada derbi maçının hakemini övdü ya Mourinho.
Mourinho.
MHK başkanı da övdü biliyorsun.
Tebrik ederim. Evet.
Hakem maç almadan bu hafta.
O kriter değil.
Ya o kriter değil. Hayır şunu söylüyor.
Nasıl kriter değil?
Ha, her başarılı maç yöneten hakem bir sonraki hafta maç alacak diye bir kural yok.
Abi bak sana bana göre başarılı demiyorum ya. MHK başkanı dedi ki tamam MHK hangi maçta?
Bana göre de başarılı. Mehmet Türkmen Fener Beşiktaş maçında.
İyi, iyi yönetti.
Çok iyi yönetti.
Hocam yapma ya.
Ya hocam.
Aa, beyler yaşamadığınız şey yok.
Vallahi yapma ya.
Öyle bir iki tane kart attı.
Hocam yıkıyor onu yumruk atıyor adamın bileğine basıyor yapıyor.
Hayır abi. Aa. Ya hadi abi hadi bırakın bu işi.
Hocam Allah'ını seversen ya.
Mehmet Türkmen çok iyi maç yönetti o maçı.
<coughs> Mehmet Türkmen iyi hakem olabilir ileride.
Hocam vallahi hiç olmadı ya.
İyi maç yönetti.
Beşiktaş Fenerbahçe maçını rezil yönetmiştir.
Ya iyi yönetti benim fikrim. Müsaade de bir fikrime değer verin eski hakem olarak.
Tamam rezil yönetmiştir oğlum.
O maçlar çok zor maçlardır. Çok iyi maç yönetti.
Verme, yönet.
Çok iyi maç yönetti.
İyi yönet.
Çocuk iyi yönetti.
Ya
Peçete verir misin oğlum?
Hocam üzdün.
Peçete.
ben böyle bir şey görmedim. Neyse abi. Peki Mourinho Avrupa futbolunun önemli teknik adamı. Derbi maçın hakemini övüyor, yoksun.
Maç yok. MHK Başkanı diyor ki Ersin'in programında, Ersin'i de tebrik ederim. Bence gerçekten çok önemli bir iş yaptı.
Buyur.
Yani o günün
Değil mi? Bence de habercilik adına müthiş iş.
Üçlü de bir dakika hocam, üçlü alsınlar.
Alsın.
<laughs> akşamında MHK Başkanı'nın yayın almak kolay mı? Hacıosmanoğlu. İbrahim Başkan.
O da bak onun başarısı o.
Yani <laughs>
Üçlüyü alsan oğlum.
arkadaşlar hocam bir anda alınmıyormuş ya, o yüzden alıyorlar.
Tamam anladım. O akşam çok sık pazar akşam baş başaydık.
O inanılmaz.
Samet vardı.
İnanılmaz.
Birden telefonum çaldı.
O da müthiş iş ya. Vallahi tebrik ediyorum.
Fakat o var ya bu kedi gibi. Yavru kedi vardır ya, baba kedi böyle ciğeri bulur baba kedi. Yavru kedi bana dur ulan vereceğim diyorum kedi.
Ya bunu konuş.
Yavru kedi baba kedi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
O yakaladım diyorum.
Onu da yanlış anlattın.
Ne?
Yanlış ifade ediyorsun.
Ne?
Adam telefonu bana ver demiyor. Ben soracağım demiyor. Telefonu ver de hoparlörü açalım diyor ya.
Hoparlörü açayım diyor.
Ya duymuyor çünkü duyulmuyor yani.
Tamam tamam verdik zaten.
Sonra açtığınız zaten sonra Türkiye'yi duydu hocam.
Sonra verdim. Evet. <laughs>
Hocam
Al üçlüyü al diyorum.
üçlüyü alsanız arkadaşlar, hocam dursana hocam, kurban oldum.
Ya dur hocam kurban olayım ya.
Hocam dur.
Siz almazsanız.
Al tekli ver beni ya. Beni tekli ver.
Ya hakikaten arkadaşlar ya.
Kapatamadım lan ya.
Bir şey yap ya. Kaç gitsin kurtar.
Yani hazırlayana kadar vallahi
Ha? Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed ve ala.
Vallahi hiç uğraşamam. Hayatın burası, hayatın doğallığı uygun.
Tamam hocam doğala uygun da bunu...
Ya hocam dur kurban olayım ya.
hocam lütfen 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 rica ediyorum. Benim değil, canlı yayında olmasak da.
Ya ben ne yapıyorum ben? Saygısızlık mı yapıyorum?
Hayır ama yine de
Allah Allah.
İnsan sağlığı açısından aslında normal bir şey yapıyor da yapılan yer doğru mu bilmiyorum.
Ya geçen sefer insan sağlığı için <laughs> bir şey yapmıştı hocam.
yaptı. <laughs>
Ben bir şey yapmadım.
Sonra
Beyler rahat olun.
birileri bir şey yaptı. Oynadılar.
Bakın şu anda ben 25 yılım geçti medyada. En herhalde kıdemli senle benizdir bu.
Hayır benim 96.
Sen kimsen tamam.
O daha çocuktu be.
Ben ezberleri bozmayı,
96'da başladım ben. Sen kaç doğumlusun?
82.
Uf, 14 yaşındayken.
ezber bozmaya çalışıyorum.
Buyurun hocam.
Ezberleri bozuyorum. Rahatlık her şeyde. Mesela bu çocuk böyle gel, gel oğlum gel.
Hocam dur, o kadar da değil. Kurban oldum.
O kadar işte daha yırtamadınız. O cam kubbeyi, demir kubbeyi
Aa, Ali Koç kırdı. Cam tavanı kırdı Ali Koç.
Kırdı.
nasıl kırdı?
Öyle dedi ya.
Ne?
Cam tavanı kırdık dedi.
Ya da kendi üzerine düştü
Tabii hani nerede cam tavan?
Vallahi
şey.
Vallahi.
hocam çok çok büyük problemler var Fenerbahçe'de.
Neymiş?
Fenerbahçe sürekli Galatasaray'a laf attıkça kendinden yiyor.